Herkese selamlar. RKS Arome arkadaşlar. Arome. Marş kitlemesi tam anlamıyla görev yapmıyor problemi. Yani marşa bastığınız anda gıy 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 deyip yani sanki bir şeyin içinde patinaj yapıyor da kavramıyor yani. Marş dönüyor ama motoru çevirmiyor gibi bir hissiyat duyduğunuz anda bu şekilde buralar sökülüyor. Normalde 100 cc daha aşağı modellerde kavrama tarafında, yani motora bindiğiniz tarafın sol tarafında filtrenin altında otomatik olan, yani marş kitlemesi kendi sistemi üzerinde olan modeller gibi değil. Bu klasik CG gibi aynı. Eski tip skuterlarda da aynı. Kitlemeli bilyalı arkadaşlar. Kitlemeli bilyalı. Ama yaylar bozulduğu için, gevşediği için tabi buraya biraz fazla yük biniyor. Şöyle çekirdekler var. Şu çekirdeğin 3 tanesi burayı sıkıca tuttuğu zaman motoru komple bu şekilde çeviriyor. Sistem bu şekilde çalışıyor. Deforme olmuş arkadaşlar. Yay gevşemesi olmuş, deforme olmuş. Kitleme bilya setini yenileyip tamamlayacağız işlemi. Müşterimize geçmiş olsun.